Sizlerle beraber A yüz birin yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde gelecek olan, yani Perşembe günü gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tahmin katalog değildir, gerçek katalogdur, bunu da belirtelim. Hemen ilk ürünümüzden de başlayalım. Toshiba'nın Ultra H D Smart L E D T V'si yüz yirmi altı santimlik boyutu var, yani elli ekrana denk geliyor bu da. üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Bu da Samsung'un Full H D T V'si. Bu da kırk ekran, iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Samsung'un Galaxy Tab A tableti iki gigabayt RAM'i mevcut, otuz iki gigabayt da hafıza barındırıyor içinde. bin üç yüz doksan dokuz T L. Canlı ders için hayat kurtaran bir ürün oldu bu da gelmesi. Oppo'nun Realme C iki cep telefonu bin yedi yüz doksan dokuz T L. otuz iki gigabaytlık hafızası var bunda. Arkadaşlar bu telefonun elimde mevcut. İsterseniz bu telefonun inceleme videosunu paylaşabilirim. Eğer istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Eğer istek olursa yirmi dokuz Ekim'den önce en kısa sürede bu telefonun inceleme videosunu sizlerle paylaşabilirim. Hemen ilk devam edelim. Huawei'nin Band dört akıllı bilekliği yüz yetmiş dokuz T L. Toshiba'nın otuz iki gigabaytlık micro S D kartı otuz dört doksan beş. Toshiba'nın otuz iki gigabaytlık da U S B belleği yirmi dokuz doksan beş. Kablosuz ağ genişletici yetmiş dokuz doksan beş. Regal'in derin dondurucusu yüz on iki litrelik yedi yüz doksan dokuz T L. Bu da Seg'in S T F altmış beş modelinden turbo fırını. İç gövde hacmi altmış sekiz litrelik. Üstünde de dört gözü gazlı ocak tablası var. bin yüz kırk dokuz T L'den geliyor bu da. Motorlux'un F beş elektrikli scooter'ı, e, maksimum kapasitesi yüz yirmi beş kilo, bunu belirtelim. Şarj olma süresi de altı ile sekiz saat arasında değişiyor. İçinde dört tane jel aküsü mevcut. yirmi beş kilometre ile kırk kilometre arasında mevcu-, me-, menzili var. Maksimum yirmi beş kilometre hızla gidiyor. iki bin altı yüz doksan dokuz T L. Jivi'nin altmış bir tuşlu, tuşlu orgu yüz yirmi dokuz doksan beş. Piranha'nın şarjlı vidalaması elli dokuz doksan beş. Piranha'nın avuç taşlaması yüz yirmi dokuz doksan beş. Piranha'nın sıcak hava tabancası doksan dokuz doksan beş. Piranha'nın havya kalemi on dokuz doksan beş. Bu da çok amaçlı koruyucu gözlük. Bu da Piranha markasının yedi doksan beş. Basınç göstergeli ayak pompası yirmi dokuz doksan beş. Akım korumalı üç U S B girişli uzatma kablosu var. üç tane normal priz mevcut. kırk dokuz doksan beş. Piranha'nın benzinli tırpanı dört yüz doksan dokuz doksan beşten geliyor bu da. Samsung'un elektrikli süpürgesi yedi yüz elli voltluk. İn-, daha detaylı incelemek isteyenler için ürünün detaylı numarasını da yazdık. beş yüz doksan dokuz T L. Sinbo'nun infrared ısıtıcısı yüz dokuz T L. Altus markasının buhar istasyonu ütüsü dört yüz doksan dokuz T L. Aprilla'nın saç düzleştiricisi kırk dokuz doksan beş.
Aprilla'nın A B S yağ analizli dijital banyo baskülü maksimum yüz elli kilo taşıyor, altmış dokuz doksan beş. Aprilla'nın kulak ve burun kılı kesme makinesi on dört doksan beş, bu pille çalışıyor. Arzum'un R yirmi otuz yedi modelinden Mistos tost makinesi yüz doksan dokuz T L. Sony'nin Maharet setinden Multi Blender seti yüz seksen dokuz doksan. Filtre kahve makinesi Kiwi markasının doksan dokuz doksan beş. Piranha'nın oyuncu klavyesi farklı renk seçenekleri mevcut otuz dokuz doksan beş. Piranha'nın oyuncu mouse'u otuz dört doksan beş. Piranha'nın gaming kulaklık içi kulaklıklı otuz dokuz doksan beş. Piranha'nın P U B G oyun konsolu yirmi dört doksan beş. U S B P C oyun kolu, bu da U S B ile P bilgisayara bağlanarak oyunları oynayabilirsiniz, yirmi dokuz doksan beş. Gaming kulaklık mikrofonu da mevcut elli dokuz doksan beş. Nextlet markasının dokuz voltluk L E D ampulü sekiz doksan beş. Sinbo'nun ahşap çubuklu ayakkabılı eni ve yüksekliği altmış dört santim, laf, raflar arası da on sekiz santim var. dört katlı otuz dört doksan beş. iki kapaklı çekmeceli dolap yüz kırk dokuz doksan beş. dört kapaklı çok amaçlı dolap yüz yetmiş dokuz doksan beş. Trend sandalye bu tek renk olarak geliyor. Adet fiyatı da elli dokuz doksan beşten geliyor. Katlanabilir masa yetmiş beş T L. Yer sofrası kırk beş T L. Canlı çiçek aloe vera saksı çapı on iki santimlik, yani buradan boyutunu anlayabilirsiniz saksı çapından sekiz doksan beş. Lisanslı toka çeşitleri var. Hello Kitty'nin, Barbie'nin, Niloya'nın ve farklı lisanslı ürünlerin üç doksan beşten adet fiyatı. Roll Up vakumlu poşet üçlü. Bu her zaman bildiğimiz vakumlu poşetlerden değil. kırk çarpı altmış santimlik boyutu da var. Ee, hava alma işlemi yuvarlayarak yapılıyor. Yani resimde gördüğünüz gibi kıyafetleri koyuyorsunuz. Siz yuvarladıkça hava oradan çıkıyor ve içinde hava kalmıyor. dokuz doksan beş bu da. Dolap içi düzenleyici dolap. yirmi sekiz çarpı otuz santimlik boyutu var. yedi elliden geliyor bu da. Resim çerçevesi yirmi çarpı yirmi beş çarpı on bir santimlik boyutları var. Farklı renk seçenekleri mevcut. on beş doksan beş. Tüy toplama rulosu altmış yapraklık dört elli. Has Cevher markasının tencereleri var. Granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santimlik yetmiş dokuz doksan beş. Bu da granit tencere yirmi dört santimlik yetmiş dokuz doksan beş. Bu da son ürün granit tavası yirmi altı santimlik kırk dokuz doksan beş. Kase çeşitleri var. Üçlü ve dörtlü olmak üzere iki çeşit set mevcut. Üçlü alırsanız bir tanesi üç yüz elli mililitrelik olacak. Dörtlü alırsanız da üç yüz mililitrelik. üç T L her bir setin fiyatı. Süzgeçli saklama kabı. Bunun bir de beyaz rengi mevcut. üç nokta dört litrelik hacmi var. dokuz doksan beş.
Yuvarlak ve oval Vera kase bir nokta altı litrelik, bir nokta sekiz litrelik olmak üzere iki tane çeşidi var. Adet fiyatı üç doksan beşten geliyor. Kalp ve yıldız cam tabakları var. on beş santimlik boyutları var. iki buçuk T L'den. Luminarc'ın temperli oval fırın kabı yirmi bir çarpı on üç santimlik boyutu var. on üç doksan beş. Snowwar'ın mini tenceresi on beş doksan beş. Kare saklama seti var beşli. Farklı boyutları var. Hemen en küçüğünden başlayalım. En küçüğü iki yüz elli mililitrelik. Onun bir üstü yedi yüz mililitrelik. Onun da bir üstü dokuz yüz mililitrelik. Onun da bir üstü bin iki yüz mililitrelik. En büyük de bin yedi yüz mililitrelik. Bu da kırk dokuz doksan beşten geliyor. Mux bardak dört yüz elli mililitrelik. Yani termos olarak da düşünebilirsiniz. Bardak termos on yedi elliden geliyor. Mini sunum tahtası bam-, bambu ve kayrak taşı. Soldaki bambu, sağdaki de kayrak taşlı. on dokuz çarpı on bir santimlik boyutları var ikisinde. dokuz doksan beşten geliyor adet fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı. Nevresimin boyutu iki yüz çarpı iki yüz yirmi santim. Çarşafın boyutu da iki yüz otuz çarpı iki yüz altmış santim. Yastık kılıfının boyutu da elli çarpı yetmiş santim. Klasik boyutu bu da. yetmiş dokuz doksan beş. Farklı renk ve farklı desen çeşitleri de mevcut. Banyo klozet takımı var. iki parçalık. Oval ve dikdörtgen olmak üzere iki tane farklı çeşitte geliyor. Ovalin boyutları küçüğü altmış beş çarpı elli beş santimlik, büyüğü de altmış beş çarpı yüz beş santimlik. Dikdört, dikdörtgen de küçüğü altmış çarpı elli santimlik, büyüğü de altmış çarpı yüz santimlik. yirmi dört doksan beşten geliyor. Bayan Etol dokuz elliden geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Silk, Silk Blue'nun Bay Yarım Fermuar Polar Üst Small'dan X large'a kadar bedenleri mevcut. yirmi dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleri mevcut. Çocuk karbotu yirmi dört numaradan otuz dört numaraya kadar mevcut. Bayağı bir boyut yapmışlar yani. yirmi dokuz doksan beş. Lisanslı çocuk şemsiyesi otuz dört doksan beş. Oyuncak pilli ışıklı sesli robot elli dokuz doksan beş. Oyuncak motor on dokuz doksan beş. Steam A'nın deneyim serisi, serisi kiti var. elli dokuz doksan beş. Oyuncak kesilebilen meyve sebze seti var. on parçalık. Buradan gördüğünüz zaman on parçada işte domatesin yarısı var. Onlar, onları da iki parça olarak saymışlar. dokuz doksan beş. Sudoku kitapları var. Farklı zorluk seviyelerinde üç doksan beş adet fiyatı. Kitap çeşitleri var. altı doksan beş. Hece hece okuma kitapları var. Okul öncesi sınıflar, yani ilkokul çocuk, ilkokul çağındaki çocuklar için bir doksan beş.
Deneme sınavı kitapları, test kitapları var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sınıfa kadar mevcut. Bir de T Y T sınıfları için uygun olan test kitapları gelecek. Deneme sınavı test kitapları dört doksan beş. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilinin üstüne tıklayıp tümünü işaretlemeniz lazım. Tabii önce abone olmanız lazım. Başka hangi marketlerin kataloglarını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Dediğim gibi telefondan inceleme videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. En kısa sürede sizlere ulaştıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.